Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh bir defa hutbesinde şöyle buyurmuştur. Biz de bu hutbeyi kendi ağzından sanki bize okuyormuş gibi dinleyelim kardeşlerim. İnsan hesaba çekilmeden önce mutlaka kendisini hesaba çekmesi lazımdır. Amelleriniz tartılmadan önce kendi amellerinizi tartınız. Hesaba çekilmek üzere kıyamet günündeki en büyük arz yani sunum huzura alınma için gerekli güzel hazırlıklarınızı yapınız. O gün huzura alınırsınız. Öyle ki size ait hiçbir sır gizli kalmaz. Bütün her şey aşikar olur. Bütün sırlar meydana çıkacak ki nitekim Cenab-ı Hak buyuruyor ki o zaman ey insanlar, o gün hesap ve sorgu, sual için huzura alınırsınız. Öyle ki size ait hiçbir sır gizli kalmaz. Bütün sırlar meydana çıkar. Buna binaen insan kendisine her gün bir şekilde nefis muhasebesi, kendi hayatının günlük muhasebesini, aylık muhasebesini, geçmişe dayalı ömür muhasebesini yapması gerekmektedir. Dolayısıyla burada birkaç tane şık var. Onları okuyacağım. İnşallah biz de bunları günlük yapmaya gayret gösterelim kardeşlerim. Birincisi, uykudan kalktığında besmeleyle mi kalktın yani? Uykudan kalkarken Bismillah dedin mi? Yani Allah'ı anarak mı kalktın? Sabah namazını camide cemaatle kıldın mı? Yoksa yatakta mıydın? Kadınlar için söylemiyorum. Onların daha çok kolaylıkları var. Zikirlerle beraber kendi yapman gereken vazifelerini, virtlerini okudun mu? Bugün Allah'tan sana helal rızık vermesini istedin mi? Yani ne olursa olsun değil de helal rızık vermesini istedin mi? Helal rızık kazanmak için rızkını aramaya başladın mı? Ondan sonra Allah'tan 3 defa seni cennetine girdirmesini istedin mi? Ki bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle diyor ya, yani bizi cennetine al ya Rabbi diye dua ederse cennette dile gelir der ki ya Rabbi onu bana nasip eyle. Ve kendini her gün 3 defa cehennem azabından, cehennemden kurtarılman için Allah'a yalvardın mı? Allahümme ecirna minen nar dedin mi? Niye? Zira cehennem diyor ki ya Rabbi o benden uzaklaştı, sana yakınlaşmak istedi. O yüzden onu benden uzak et diye Cenab-ı Hakk'a yalvarır. Bütün namazlarını aynı şekilde camide cemaatle kıldın mı? Evin reisi abi. Ondan sonra sünnetlerle beraber ha, sünnetleri, nafileleri, her namazın, her ezanın peşinde okunan zikirleri, salavatları okudun mu? Kazancında, yemende, içmende, giyiminde, kuşamında Allah'ın istediği ölçülerde misin?
O ölçülere riayet ettin mi? Ondan sonra kulağını, gözünü, kalbini, ondan sonra bütün azalarını, diğer nimetlerini sana veren Cenab-ı Hakk'a bu nimetlerden dolayı şükrettin mi? Ve Allah'a hamd ettin mi? Ondan sonra bugün Allah'ın azabından sakındıktan sonra Allah'ın kitabından bir şey okuduk da öğrendin mi? Allah'ın kitabından bir şey okuyup, öğrenip ezberledin mi? Ondan sonra Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden bir hadis-i şerif ya, bir hadis-i şerif açıp okuyup ezberledin mi? Veyahut da başkalarıyla, ailenle, arkadaşlarınla paylaştın mı? Onunla amel ettin mi? Farzlardan bir şey öğrendin mi bugün? Bugün gözünü, kulağını ve diğer azalarını haramlardan korudun mu? Bugün Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam okudun mu? Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Hasta ziyaretine gittin mi bugün? Bir hasta ziyaret ettin mi? Veya aradın mı? Akrabanı aradın mı? Dostlarını aradın mı? Herhangi bir cenazeye iştirak ettin mi? Şimdi sıkıntılar var ama en azından bir taziye de bulundun mu? Bugün iyiliği emrettin mi? Bugün bir kötülükten insanları nehyettin mi? Gördüğün bir kötülüğü düzelttin mi? Allah için nasihat ettin mi bugün? Bir Müslümana yardım ettin mi? Sıkıntısını giderdin mi? İhtiyaç sahibi bir Müslümanın sıkıntısına yardım ettin mi veya yardım edenlere yardım ettin mi? Onların yanında bulundun mu en azından? Söz verdiğinde sözünü yerine getirdin mi? Ahdini yaptın mı? Senden sıla-i rahmi, akrabalık ilişkilerini kesene sen onlara ziyarette bulundun mu? Zaten o sana geliyorsa senin gitmen daha da güzel olur ama o sana gelmiyorsa senin ona gitmen daha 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 güzel olur yani. Asıl meziyet de budur. Allah için sevdin mi bir kişiyi? Ben bu adamı Allah için seviyorum. Sevmeye gayret gösterdim. Veyahut da yapılan bir işi gördükten sonra Allah için buğz ettin mi? Yapılan bir işte. Kim yaptıysa önemli değil. Bir adamı, bir insanı, kaçak bir kulu, Allah'ın kulları var. Namaza gelen, Allah'a itaat eden itaat ediyor. Ama itaat etmeyen kaçak olmuş oluyor. Allah'ın kaçak kullarından bir kişiyi İslam'a ısındırmak için, onun sevgisini artırmak için bir hediye verdin mi bana? Tatlı söz söyledin mi? Yeter ki Allah'a dönsün, Allah'ın kitabına, dinine, peygamberine dönsün, camiye dönsün diye bir hediye verdin mi? İyi arkadaşlar aradın mı? İyi cemiyetler aradın mı? İyi dostlar aradın mı kendine? Kötü arkadaşlarından uzaklaştın mı? Veyahut da sen iyi arkadaş olmaya gayret gösterdin mi? Bugün Allah için ağladın mı ya? Allah korkusundan bugün ağladın mı? Yaptıklarından dolayı. Bugün istiğfar ettin mi? Estağfurullah dedin mi? Kaç defa? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ben her gün bir rivayet 70, bir rivayet 100 defa istiğfar ediyorum buyuruyor. Demek istiyor ki siz de istiğfar edin. İstiğfar çok mühim arkadaşlar. Dilini yalandan, gıybetten, başkalarını çekiştirmekten, laf yetiştirmekten, laf kavgasından, boş söz konuşmaktan korudun mu dilini?
Nefsini güzel huylardan olan yumuşaklık, sabır, vera, takva, tevekkül ve ihlas konularında alışkanlık yaptın mı, alıştırdın mı nefsini bunlara? Sana gelen bir musibet olsa, bir bela gelse inna lillah ve inna ileyhi raciun dedin mi? Bir rüzgar esse Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyler, hemen mescide giderdi. Ondan sonra Allah'a istircada bulunurdu. Allah'a sığınırdı. Peki son olarak şu dua ile Rabbine yalvardın mı? Güzel kardeşim. Ya Rabbi, bile bile sana şirk koşmaktan sana sığınırım. Bilmeyerek yapmış olduğum şeylerden dolayı senden af isterim ya Rabbi. Çünkü her kim bu duayı okursa Allah Celle Şanuhu ondan aşikar ve gizli olan şirki yok eder. Son olarak hiç ölümü hatırladın mı bugün? Ölüm gerçek ama ne zaman geleceğini Allah biliyor. O yüzden ölüme hazırlıklı olmak lazım. Ölümden korkmadan ölüme hazırlıklı olmak lazım. Rabbim cümlemizi razı olduğu şekilde yaşatsın. Razı olduğu şekilde kendisine kabul etsin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.